5. sınıf 2. ünite 1. kazanım tarihe yolculuk. Anadolu'nun yerleşim yeri olarak seçilmesinde özelliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Anadolu tarihin ilk dönemlerinden bu yana insanların yaşamak için tercih ettikleri bir yer olmuştur. Anadolu, Hitit, Frig, Lidya, İyon ve Urartu gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Su kaynakları ve verimli tarım alanlarına sahip olması doğrudur. Özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerini örnek verebiliriz. Önemli kara ve deniz ticaret yolları üzerinde bulunması doğrudur. Kral yolu, İpek yolu gibi örnek verilebilir. Asya ve Avrupa kıtaları arasında köprü özelliği göstermesi, yani geçiş noktası olması, bu da doğrudur. O yüzden cevabımız D şıkkı 1, 2 ve 3'tür. 5. sınıf 2. ünite 2. kazanım. Güzel ülkem Türkiye. Buna göre kavramlar ve örnekler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Doğada insan etkisi olmadan oluşan vadi, göl, deniz, plato gibi gezip görülebilecek unsurların tümüne doğal varlık adı verilir. Geçmişte yaşamış uygarlıklardan kalan alet ve araçlara tarihi nesne adı verilir. Geçmişte yaşamış insanların farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları ve günümüze kadar ulaşan yapıların tamamına tarihi eser adı verilir. Pamukkale travertenleri doğal varlık, Kaşıkçı Elması tarihi nesne, Selimiye Camii tarihi eserdir. Topkapı Sarayı tarihi eserdir. Uzungöl doğal varlıktır. Hazreti Ali'nin kılıcı tarihi nesnedir. Göreme Milli Parkı doğal varlıktır. Galata Kulesi tarihi eserdir. Hitit Güneşi tarihi nesnedir. Mevlana Müzesi tarihi eserdir. Pazırık Kalesi tarihi nesnedir. Manavgat Şelalesi doğal varlıktır. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacaktır. Buna göre kültürel özelliklerimizle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Rize'ye bağlı Akdere köyünde Kurban Bayramı'nda dönme dolap şenlikleri düzenlenir. Şenlik köyün meydanına kurulan dolabın horonlar eşliğinde açılmasıyla başlar. Gençler dönme dolaba binerek cesaretlerini denerler. Yöresel oyunlara geçilmeden önce köyün muhtarı bayramla ilgili bir konuşma yapar. Daha sonra halk halka oluşturarak tulum eşliğinde horon teper. Çevre köy ve ilçelerden pek çok kişinin katılımıyla gerçekleşen bu şenlikte yöresel yemekler ikram edilir. Bayramların festival havasında eğlenceli şekilde kutlandığına anlaşılır. Eğlence ve oyunlara sadece gençlerin ilgi gösterdiğine anlaşılmaz. Çünkü tüm halk ilgi gösteriyor. Bayram kutlamasında farklı kültürel özelliklerin bir arada yaşatıldığına ulaşılır. Çünkü burada diğer faaliyetler, yemekler, oyunlar olduğundan dolayı buna da ulaşılır. Ancak eğlence ve oyunlara sadece gençler değil, tüm halk katıldığından dolayı ikinci şıkta ulaşılamaz. Cevabımız 1 ve 3 B şıkkıdır.
5. sınıf 2. ünite 4. kazanım. Ortak değerlerimiz. Buna göre Ahmet'in aşağıdaki verdiği örneklerden hangisi yanlıştır? Aşağıda sosyal bilgiler öğretmeni Mustafa bayramlar ile ilgili açıklama yapmıştır. Daha sonra öğrencisi Ahmet'ten milli bayramlara örnek vermesini istemiştir. Toplumu oluşturan maddi ve manevi değerlerin tümüne kültür denir. Bayramlar da kültürel özelliklerimizdendir. Bayramlar dini, milli ve mevsimlik olarak 3 gruba ayrılmaktadır. Bayramlar sayesinde toplumdaki insanlar birlik, beraberlik içinde yaşar. Mutluluk ve sevinçleri paylaşırlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı milli bir bayramdır. 30 Ağustos Zafer Bayramı milli bir bayramdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı milli bir bayramdır. Ancak Nevruz Bayramı mevsimlik bir bayramdır. Ondan dolayı da cevabımız D şıkkıdır. 5. sınıf 2. ünite 5. kazanım. Geçmişten günümüze kültürümüz. Metinde verilen öğütlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılabilir? Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'de 11. yüzyılın ziyafet türleri olarak 6 çeşit yemekten bahsetmektedir. Bu yemekler düğün yemeği, küdenk aş, sünnet yemeği, sünnet aşı, at san alma yemeği, ad aşı, doğum yemeği, tokum aşı, arkadaş yemeği, koldaş aşı ve ölü yemeğidir, yuv aşı. Yusuf Has Hacip ziyafetlerde ikram edilen yiyecek ve içeceklerin adab-ı muaşeret çerçevesinde yenmesi gerektiğini belirtmekte. Arkadaş, kardeş, uzak ve yakın herkesin hakkını gözet ve onları yemeğe davet et. Davet edildiğin yere git, gönüllerini kırma, onları sevindir ve kendin de sevin ey oğul demektedir. Haklarımızı çevremizdekilerin haklarından daha çok korumalıyız. Yanlış. Toplumdaki insanlara sadece mutlu günlerde ikram yapmalıyız. Yanlış. Yeme içmede görgü kurallarına hareket etmeliyiz. Doğru. Sevinç ve hüzünlerimizi kendi içimizde yaşamalıyız. Yanlış. Cevabımız C şıkkı olacaktır.